Müslümanın kış ahlakı nedir? Allah'ın ayetlerini tefekkür etmektir. Şimdi kıştayız değil mi? Hava soğuk. İşte bu soğuk Allah'ın bir ayetidir. Yazın sıcacık oluyor değil mi? Şu ceketler, parkeler, üzerimize montlar hiçbirisi olmuyor. Yazın böyle giren birisini görsek güleriz. Niye böyle giymişsindir diye. Demek ki yazın o sıcaklığı bir ayettir. Kışın soğuk olması bir ayettir. Efendim kar yağması bir ayettir. Yağmur yağması bir ayettir. Dolu yağması bir ayettir. Rüzgarın esmesi bir ayettir. Baktığımız zaman demek ki bitkilerin sararması ve güneşin kışın o soğuk olan o havada bile güneşin açması Allah'ın bir ayetidir. Ne yapacağız? Ayetlere bakacağız. Rabbimizin gücünü, kuvvetini tefekkür etmiş olacağız. İşte bu da nedir? Müslümanın kış ahlakıdır. Hocam yağmura bakıp, efendim kara bakıp neyi tefekkür edeceğiz? Olay şudur. Her şeyi yaratan Allah'tır. Her şeyi bin bir türlü hikmetle yaratmıştır ama her şeyi de muazzam güzellikte yaratmıştır. Şimdi kar tanelerini düşünelim. Kar yağdığı zaman tane tane yağıyor. Ve gökyüzünden geliyor ve gökyüzünden yeryüzüne inene kadar havada yani iki tane kar taneciği bile birbiriyle buluşmuyor. Orada dönüyorlar, adeta raks ediyorlar, dans ediyorlar, oraya uçuyor, buraya uçuşuyorlar ama iki tanesi birbirine yapışmıyor. Direkt yere inene kadar yere ancak yerde birleşiyorlar. İşte bu da nedir? Bu da büyük bir mucizedir. Yani şöyle düşünelim. Allahu Teala o kar tanelerini böyle yapmasaydı da yukarıda birleşseydi. Hani biz kar topu yapıyoruz ya. Karlar bile kar topu. Attığımız zaman bir de suratımıza geldiği zaman ne kadar böyle bir acı verir. Ya sakat da kalabilir insan. Şimdi gökyüzünde bunlar birleştiği zaman, kocaman böyle kar topu olduğu zaman, o çığlardan bile daha böyle sert olduğu zaman, gökyüzünden yere indiği zaman düşünün. Yani evlerin çatıları mı kalır? Tarlalar böyle efendim hayvanat, ekinler, bitkiler, insanlar helak olup giderler. Yağmurda da böyle. Yağmuru tek tek tane tane <laughs> yağdırıyor Rabbimiz. Tek tek yağdırıyor. Havada onlar birleşmiyor. Şimdi bulutların içerisinde tonlarca su var. Şu gördüğümüz bulutların içerisinde. Yani uçakla yolculuk yapanlar, hacca umreye gidenler ya da vesaire bir başka yere gittiği zaman uçakta giderken bulutların arasından geçiyoruz değil mi? Hiç de orada depolanmış suları görmüyoruz. Pamuk tarlası gibi. Ama işte oralarda sular depolanmış. Allah onları oraya depolamış. İşte o gökyüzünden Allahu Teala birden o suları, tonlarca suları hemen bırakmıyor. Tane tane indiriyor. Bizi seviyor çünkü. Nebatatı, hayvanatı, insanatı hepsini Rabbimiz seviyor. Tane tane indiriyor. Ya öyle yapmasaydı da gökyüzünden yağarken o yağmurlar toplu halde Allahu Teala suyu boşaltsaydı, Allah göstermesin. Yani çatılar yerle bir olurdu, tarlalar tarumar olurdu, hayvanlar ölürdü, insanlar ölürdü. Arabaların üzerine geldiği zaman arabalar böyle iyicene yere yapışırdı. Yani bizim hepimizin helakı olmuş olurdu. Demek ki yağmuru yağdıran Allah öyle bir güzel yağdırıyor ki bir Müslüman Kış ahlakı olarak yağmura, kışın o yağan yağmura, yazın da yağan yağmura baktığı zaman ya Rabbi sen ne kadar yücesin, ne kadar büyüksün, ne muazzam böyle bir nimetin vardı diye tefekkür etmemiz lazım. Hele o yağmur indiği zaman ne oluyor? Sadece yeryüzünde kalmıyor değil mi? Efendim vadilerde, ovalarda efendim göletler oluşuyor vesaire ve Allahu Teala onları bir de yerin altına indiriyor. Niye? Depoluyor. Bizim için depoluyor. Bizim için depoluyor. Bizim ihtiyacımız olduğu zaman hemen bir sondaj vuruyoruz. Bazen 1 metrede, bazen 5 metrede, bazen 10 metrede, bazen 30, bazen 50 metrede. Yani yerin durumuna göre bazen 200 metre, 400 metrede aşağı inilip su çıkartıyoruz. Allahu Teala böyle yerin belli periyotlarda, derinliklerinde bizim için suyu biriktirmiş. Demek ki Müslüman yağmura baktığı zaman Müslümanca bakacak, Allah'ın ayetlerini tefekkür edecek. Kar yağmasına baktığı zaman Allahu Teala'nın o ayetlerine bakacak ve tefekkür edecek. Ya Rabbi sen ne muazzam bir yaratıcısın, ne kadar tatlı, ne kadar güzel yaratmışsın deyip kulluğumuzu artıracağız. İşte Müslümanın ahlakı Allahu Teala'nın kış ayetlerini, kar yağmasını da, yağmur yağmasını da, havanın soğuk olmasını da, dolu yağmasını da, rüzgarın esmesini de, bütün bunlara bakarak Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kuvvetini tefekkür etmesi ve imanını artırmasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kainata Müslümanın ahlakıyla bakan kullarından eylesin.